Özgürlüğü için ölümü göze alanlar asla yenilmezler. 15 Temmuz 2016 akşamında olduğu gibi. 15 Temmuz akşamı ölümü göze alarak sokaklara, meydanlara inen, hayatını kaybeden şehitlerimizi Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize bir kez daha şükranlarımızı sunuyorum. 15 Temmuz'a gelen süreci de anmak, anlamak, bu süreci yaratanları ise yargılamak gerektiğini düşünüyorum. Benim için 15 Temmuz demek yazılarıyla 30 yıl önce cemaate alınan gençler 30 yıl sonra general olacaklar ve Cumhuriyete, Cumhuriyetin değerlerine kast edecekler diyen Uğur Mumcu'yu anmak demektir. Suikastten 4 gün önce devletin bütün kademelerine sızmış Gülen cemaati beni korkutuyor diyen Ahmet Taner Kışlalı'yı aynı zamanda anmak ve anlamak demek. Bir televizyon programında FETÖ'yü eleştiren, FETÖ'yü eleştirdiği için suikaste kurban giden Necip Hablemitoğlu'nu anmak demek. Yine aynı televizyon programında cemaati eleştirdiği için, cemaatin bugünleri 15 Temmuz'u yaratacağını söylediği için cemaat tarafından hapse atılan, daha sonra hayatını kaybeden Türkiye'nin aydınlık yüzü Türkan Saylan'ı anmak demek. 15 Temmuz demek aynı zamanda Silivri zindanlarında FETÖ tarafından bekletilen, zulmedilen, hayatını kaybeden, intihar ettirilen Türkiye'nin aydınlık yüzlerini anmak demek. Tunceli Milletvekili Kamer Genç'i anmak demek. Biliyorsunuz bu hainler Kamer Genç'in eleştiri yağmurunu tuttu, FETÖ eleştiri yağmurunu tuttuğu Gazi Türkiye Büyük Millet Meclisimizi de o gece bombalamışlardı. 15 Temmuz demek FETÖ nedeniyle katledilen aydınlarımızı da anmak demek. 15 Temmuz demek o gece gözünü kırpmadan, bir an düşünmeden özgürlüğümüz ve aydınlığımız için sokaklara inen, meydanlara inen milyonlarca insanlara şükranlarımızı sunmak, gazilerimizi şükranlarımızı sunmak, şehitlerimizi rahmetle anmak demek. Geçen sene 15 Temmuz'da belediye binamıza benim de kaleme aldığım bir söz asmıştık. Onu buradan bir tekrar etmek istiyorum. Ey büyük Atatürk, bizler bedel ödedikçe daha çok seni seviyor ve daha çok anlıyoruz. Eserine emanet ettiğin bizler ne Fethullahçı çetelere de ne de biçim değiştirmiş türevlerine asla geçit vermeyeceğiz. Bir çocuk gibi devrimlerine sarılıyor, gururla selamlıyoruz seni. Sözlerimi devrimci, Türkiye'yi aydınlık yarınlara taşıyan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o bilindik sözleriyle tamamlamak istiyorum. Arkadaşlar, efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi akşamlar.